Sevgili hanımlar, bir Kasım'dan başlayıp yedi Kasım'a kadar devam edecek Şok Market size özel ürünleri listeliyoruz. İyi seyirler. Pipetli sporcu matarası iki yüz doksan dokuz lira. Modal kumaş kadın tişört yüz yetmiş dokuz lira. Modal kumaş erkek tişört yüz yetmiş dokuz lira. Sıfır yaka erkek sweatshirt iki yüz yirmi dokuz lira. Kapüşonlu erkek sweatshirt iki yüz otuz dokuz lira, erkek trekking ayakkabı dört yüz doksan dokuz lira. Erkek ribanalı eşofman altı iki yüz yirmi dokuz lira. Çamaşır suyu iki litre otuz iki lira elli kuruş. Ada bandı yirmi yedi lira. Tüy dökücü köpük kırk beş lira. Hijyenik ped gece otuz altılı veya normal kırk sekizli seksen beş lira. Toka çeşitleri otuz lira. Bebek bezi altı numara yirmili, beş numara yirmi dörtlü, dört numara otuzlu altmış lira.